Almanya, Hollanda, İngiltere mi?
Artık bilmem.
Vallahi bilmiyorum, şu an ben de dalgınım da. <laughs>
Ne ya, orada da şaştım kaldım. <laughs> Yok ya.
Başka bir soru alsak.
Başka soru yok. Bir tane sorumuz var bugün. Antalya'da bunu soruyoruz. Yani her yerde bir şey soruyoruz. Bugün Antalya'ya bu denk geldi.
Cumhurbaşkanımızı sorun. Başbakanımızı sorun.
Aa, aşkım.
Genelde gençler onları bilemiyor ya şimdi böyle.
Suriye, İran, Irak. Başka?
Sizi seviyoruz.
Evet. Bir iki Orta Doğu ülkesi alayım ben.
Bir, iki.
Bir iki tane Orta Doğu ülkesi.
Asya, Avrupa. Asya'da. Bilmiyorum. Evet.
Ne dedim ben duymadım.
Orta Doğu ülkesi Macaristan olabilir. Finlandiya olabilir mi? Bilmiyorum.
Ee, Evet.
Üniversitede misin?
Ee, Makedonya. Moskova falan. <laughs> Şu an şoka girdim.
Nerede okuyorsun? Akdeniz Üniversitesi. Ne bölümü?
Biyoloji.
Kaçıncı sınıftasın?
Son sınıftayım.
Baştan başlasın. <laughs> Sen söyle. Yardım et arkadaşım.
Yok, bence hiç şey yapmayayım. Evet.
Buyur.
Mısır, Ürdün, Suriye.
Merhabalar. Orta Doğu ülkesi bir iki tane.
Orta Doğu, Suriye, İran, Irak.
Evet, ben de aynı şeyi söyleyecektim.
Tamam. Başka yok ilave. Peki. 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 Birkaç tane Orta Doğu ülkesi.
Orta Doğu ülkesi Irak, ee, Suriye, Lübnan.
İlave var mı? Gençler ilave var mı? Orta Doğu ülkesi bir iki tane.
Benden yok.
Katar, Bahreyn, Dubai.
Irak, Suriye, Lübnan. Hmm. <laughs> Yani saymasam ben, katılmasam.
Katılacaksın. Katıldım bir kere.
Ya öyle mi? <laughs> Olmadı ama. Bir dakika arkadaşlarımı çağırayım o zaman. Destek alabiliyor muyuz? Yardım alabiliyor muyuz?
Okuyor musunuz?
Yok, okumuyorum.
Bitti mi okul?
Evet, bitti.
Ne bitirdin?
Ee, lise.
E, düşünüyorum da şu anda. Yorgun argın.
Peki. Üniversite öğrencisi misiniz? Yok, geç değil, sen miydin? Sen de üniversitede mi okuyorsun?
Evet.
Kaçıncı sınıfta?
Üçüncü sınıfta.
Sen bir daha başla bir de. Sen öğrenmiyor musun?
İkinci defa başladık zaten.
Öyle mi?
Evet.
Kolay gelsin.
Mısır, ee, İsrail.
Orta Doğu, Filistin, Fas, e, İran, Irak, Azerbaycan, Mısır.
Mısır.
İran, Irak, Suriye.